Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Çarşı merkezdeyiz. Gerçekten çarşı merkezde sosyal alanların hepsine çok yakın bir mesafede yürüme kat edebileceğiniz köşe başında arkamda görmüş olduğunuz bu villayı sizlere tanıtacağız. Toplamda beş oda bir salondan oluşan bu villamızın satış rakamı altı milyon T L'dir. Şimdi hemen içerisine doğru ilerleyelim. İçeride de inceleyelim. Komple tadilatı yapıldı. Onu söyleyelim. İç dış, dış montalamalarından tutun içerisindeki her şeyine kadar komple değişti, yenilendi. Sizlere şu anda sıfır ayarında burası sunulmaktadır arkadaşlar. Toplamda beş oda bir salon var. Ee, bu villamıza ait olan arsa payımız ortalama yüz yetmiş yüz seksen metrekare civarında bir arsa payımız vardır. Tabii ki de bunlar ikili bitişik nizam olduğu için bizim tarafımıza düşen payımız aşağı yukarı bu metrekarelerde. Şimdi burası bizim giriş yerimiz arkadaşlar. Tamamen kendimize ait bir girişimiz var. Köşe başında olmamız çok büyük bir avantaj. Evimizden çıktık. Aklınıza ne geliyorsa işte e, market, pazar, e, banka, ne bileyim herhangi vesaire çarşı içerisinde olabilecek her şey dükkanlara, e, kuyumcuya buradan yaklaşık iki iki buçuk dakika yürüme mesafesiyle toplamda erişim sağlayabiliyorsunuz. Tam merkezdeyiz arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz ama yolun karşısı Yeni Mahalle olarak geçiyor. İçi dışı komple yenilendi. Villamızın yaşı ortalama otuz otuz beş yaşında varmış. Onu öğrendik. Belediyeden de tam net olarak projesine de baktığımızda oradan da tam net yaşını öğrenebiliriz tabii ki de. Ama komple yenilendiği için yaşı artık şu anda pek önemli değil ya da düşmüş durumda şu anda yaşının durumu. Bu şekilde bahçe duvarlarının üstlerine çimçitler yapılmış, biraz daha izole hale getirilmiş. Burada bir barbekümüz var. Hemen yan tarafa bakalım. Yan tarafımız komple arkaya kadar devam eden bir bahçe payına sahip. Yeşil alanımız yok. Yeşil alan yapmak yerine her yeri bu şekilde seramik yapmışlar. Burada bir depomuz var. Bunun için kilidi yok. Az önce de açamamıştık doğrusu. Buradan içerisine doğru baktığımız zaman güzel bir depo alanı var arkadaşlar. Büyük, geniş. Şimdi bu fiyatlara çarşının içerisinde bu şekilde köşe başı altı milyona yer bulmak çok zor. Ee, genelde altı milyon, beş milyon olan yerler bu mevkilerde bulunsa bile eski tadilata ihtiyacı olan yerler denk geliyor. Ama burada içeride komple yapılmış arkadaşlar. Her yer tadilat görmüş, her yer değişmiş. Sizlere sıfırlanmış, yenilenmiş bir villa sunuyoruz. Burada biz az önce villamızı gezdik tabii ki de. Önceden bir baktık, tespit ettik, iyice inceledik. Burada bana göre tek dezavantaj şudur ki benim de işte boy bir seksenin üstünde olduğu için e, bu tarz müşterilerimiz de oluyor illaki.
Burasının tavan yüksekliği birazcık alçak. Yani ilk başta giriş yaptığımız zaman giriş katının tavan yüksekliği biraz alçak olduğu için bu bir tık dezavantaj olabilir çoğu insanlar için. Onun haricinde yukarıya kadar çıktık, baktık. Gerçekten her şey çok güzel. üç tane banyo lavabomuz var. Her katta birer tane banyo lavabo var. Teras çok geniş. altmışa yüz yirmi seramikler döşenmiş villamızın zemininde komple. Burada mutfağımız var. Mutfak da böyle salondan ayrı köşe tarafa doğru gizlenmiş şekilde yapılmış. Bu da çok güzel. Buzdolabı, mikrodalga, fırın, bulaşık makinesi, ankastre seti hepsi hazırlanmış arkadaşlar. Hepsi tasarlanmış. Lake beyaz dolap kapaklarımız var. Bu şekilde bir mermerimiz kullanılmış. Bakın şurada yine ilave olarak ne vardı? Burada bizim merdiven altı genelde lavabo oluyordu. Merdiven altını lavabo yapmak yerine orada tam köşeye düz bir tavana yapılmış. Buraya da bu şekilde, ben bunu her zaman söylüyorum. Böyle kapak yaptığınız takdirde buradaki görüntüleri çok net bir şekilde kapatabilirsiniz diyorum. Şimdi bunun içerisine raf yapmak kalmış sadece. Buraya raf, buraya da portmanto yeri yaparsanız vestiyer alanı olarak da kullanabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Bakın doğalgaz tesisatlarına varana kadar komple döşenmiş. Yani şu anda kat kaloriferi döşemek isterseniz ısı pompası taktırıp burada kat kaloriferi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burası bizim banyo lavabo alanımız. Evde elektriğimiz olmadığı için maalesef birazcık karanlık gözüküyor olabilir. Bunun için kusura bakmayın. O yüzden birazcık hızlı hızlı geçeceğiz. Burası bizim duş alan yerimiz. Ee, burada bir şofben takılmış. Termosifon da yapılabilir. Burada bir gömme rezervuarımız. Burada da aynalı güzel bir Hilton lavabo takımımız var. Hemen yan tarafımızda ise televizyon için alçıpanlardan güzel bir T V ünitesi yeri hazırlanmış. Aslında keşke elektriğimiz olsaydı evin içerisindeki... Anam gözlüğüm düşüyordu az da. Evin içerisindeki elektrik sistemimiz gerçekten çok güzel. Çünkü nedir? Bakın burada böyle elmas görünümlü spot aydınlatmalarımız var. Evet, az önce düşmedi. Şimdi düştü. Spot aydınlatmalarımız var. Asma tavanın iç kısımlarına led aydınlatmalar döşenmiş. Şurada delikli straforlarımız var. Baran şimdi onları gösterir zaten sizlere. Onların içerisinde de led aydınlatmalarımız var. Burada T V ünitesinin etrafında küçük küçük spot aydınlatmalar eklenmiş. Onlar da açıldığı takdirde güzel bir görüntü verir. Şimdi bakın. Merdivenlerden çıkarken bu şekilde alüminyum trabzanlar yapılmış. Büyük ihtimalle burada bir bebek vardı herhalde önceden yaşayan. Bütün yukarıya çıkana kadar bütün hepsinde merdivenlerin girişinde ve çıkışında bu şekilde korunaklı için arkadaşlar bir kapı yapılmış. Bakın sürgülü, bunları bu şekilde kilitleyebiliyoruz. Bunlar da çok önemli detaylar. Hemen yukarıya doğru çıkalım.
Orta katta üç tane oda, bir tane banyo lavabomuz var. En üst katta iki tane oda, bir tane teras, bir tane banyo lavabomuz var. Onları da şimdi inceleyeceğiz. Öncelikle ilk odadan başladık. Odaların metrekareleri çok çok büyük değil. Yani siz de tahmin edersiniz ki beş artı bir bir ev tanıtıyoruz. Odalar küçük, oda sayısı fazla. Burada yedi sekiz metrekarelik bir odamız var. Direkt içeriye doğru devam edelim. İkinci bir oda burada. Bu odanın metrekaresi güzel. Yatak odası olarak kullanabileceğimiz bir oda. Şu şekilde yatağımızı bırakıyoruz. Burada televizyon için bir yerimiz var. Şuraya da iki veya üç kapaklı güzel bir giysi dolabı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ön tarafta sürgülü camımız var. Yan tarafta direkt açılabilir penceremiz bulunuyor. Yani her taraftan ışık alan bir ev. Yaz kışı yaşayanlar için bence tam ideal olacak bir evdir ki çünkü güney cepheli bir ev. Bir de köşe başı olması daha da büyük bir avantaj. İkinci dezavantajımız bu. Burada başka hiçbir dezavantajımız yok. Burası da maalesef kolon yerine denk gelmiş. O yüzden burada da kolonumuz var. Burayı da artık farklı bir şekilde değerlendirmek gerekebilir. Buraya yatak başlığınızı atıyorsunuz. Zaten burası çok yürüme alanında değil. Yani evin içerisine, odanın içerisine buradan girdiğiniz zaman zaten şurası sizin yatağınızın yeri olacağı için kolonun orada durması bence çok büyük bir dezavantaj değil ama odanın ortasında bir kolon olması tabii ki de dezavantajlardan bir tanesi. Maalesef beş parmağın beşi biri olmuyor. Belki de bu dezavantajları saymasaydım eve yedi yedi buçuk milyon isteyeceklerdi. Onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor tabii ki de. Bu odanın kullanımı güzel. Ee, makyaj, şifonyer her türlü ekleyebilirsiniz. Güzel bir giysi dolabı zaten burası için gayet uygun. Oldukça da büyük bir alanımız var. Televizyon için yine yerimiz hazırlanmış. Ortalamada on altı on yedi metrekare genişliğinde bir kullanım alanı mevcut. Banyo lavaboları ben çok beğendim. Çok kullanışlı. Tavan yüksekliği de çok güzel. Geniş, ferah bir kullanım alanları var. Zeminle orta duvarlar arkadaşlar. Duvarlar tavana kadar çıkar. Duvarların hepsi tek bir seramik fayans ile kullanılmış. Bu da bir bütünlük sağlamış. Burada yine gömme rezervuarımız, köşede bir duşakabinimiz. Oradan temiz havayı soluyabileceğimiz bir pencere çıkartılmış. Burada da yine aynalı, çekmeceli, iki kapaklı güzel bir Hilton lavabo takımı bulunuyor. Şimdi en üst katımıza doğru çıkalım. üç katlı bir villaydı zaten burası. altı milyon T L satış rakamı bulunuyor arkadaşlar. altı milyon T L. Gerçekten çok uygun bir rakam. Bulunduğu konuma ve bölgeye göre.
En üst kattayız. Burası da bizim dördüncü odamız. Evdeki bir beğendiğim en güzel özelliklerden bir tanesi de şudur ki terasımız var. Teras zaten çok güzel. İki tane oda var. İki odadan da terasa çıkışımız var ve ortak kullanım alandan da yine aynı şekilde terasa çıkışımız var. Ben bunlara çok fazla dikkat ediyorum. Çünkü sadece yatak odasından terasa çıkış olursa üst kattaki yatak odası ya yatak odasını iptal etmek zorunda kalacaksınız ya da terasa çıkamayacaksınız. İki seçenekten bir tanesi. O yüzden bu tarz evler daha çok hoşuma gidiyor. En üst kattaki banyo lavabomuz yine çok geniş, gayet güzel kullanışlı ve burada çamaşır makinesi, termosifon içinde bir yer bırakılmış. Buraya da güzel dolaplı bir mobilyacıyla anlaşıldığı zaman kapaklı, dolaplı güzel bir burada mobilya alabilirsiniz. Çamaşır makinesi ve termosifonunuzu da içeriye koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi son odamız da burada. Burasını da çok rahat bir şekilde yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Çatı katındayız ve tavanımız dümdüz geliyor. Bu da çok önemli. Bilirsiniz bazı çoğu yerlerde böyle eğimli, üçgen bir şekilde gelir. Burada öyle bir sıkıntımız yok. Şu köşeye geçebilirsin istersen Baran. Burada çünkü bizim giysi dolabımız için bakın oldukça güzel pay var. Neredeyse yani tam olarak iki karışlık bir alanımız var. Buraya güzel bir gömme giysi dolap yapılabilir. Yatak başlığı için tasarlanan yer zaten yine burası. Doğalgaz tesisatlarımız var demiştik. Her odada mevcut. Son olarak da burada terasımız bulunuyor. Çok güzel teras ya. Gerçekten e, yani ev böyle, evde çaplık yok, yamukluk yok, arsada çaplık yok. O yüzden ev böyle tam kare çıkmış. Çok güzel. Zaten karşıdan baktığımız zaman tam böyle kalıplı bir villa duruyor. Oturum da çok güzel olmuş. Mimarisi de çok iyi. Eski bir proje olmasına rağmen güzel bir mimari çalışması yapılmış. Şuradaki teras da gerçekten oldukça güzel. Köşe başı olması çok iyi. Çarşının içerisinde olmamız çok iyi. Yani buradan yürüdünüz. Burada etrafımızda genelde daireler varken siz dairelerin içerisinde köşe başı bir yerde villada oturuyor olmanız bence çok büyük bir avantaj olduğunu söyleyebilirim. Ortalamada yirmi metrekare genişliğinde bir teras kullanım alanımız var. Üstü de kapatılmış, spot aydınlatmalar da ekilmiş. Yani şu an evde sıfır masraf ile ufak tefek dokunuşlar ile burada villanızda oturum sağlayabilirsiniz. altı milyon T L satış rakamımız var arkadaşlar. Takip edenler bilir. beş buçuk altı buçuk milyon arası tüm villalarımızın hepsi şu anda Hisar Mahallesi'nde. Hisar Mahallesi'nde tanıttığımız genelde yüzde seksen villalarımızın hepsi de şu anda benim kullanduğum, e, bulunduğum konuma ortalama iki buçuk üç metre, üç kilometre mesafesi olan yerler. Onu da söyleyelim size. Buradan Didim Altınkum sahiline inmeniz yalnızca iki kilometrenizi alacaktır. Onu da dile getireyim. Atatürk Bulvarı'na da Burada maksimum üç yüz metre mesafemiz bulunuyor. Evet arkadaşlar, elimizden geldiği kadar sizlere eksileriyle artılarıyla villamızı tamamen gezdik, tanıttık ve e, sürçülisan ettiysek affola, elimizden geldiği kadar her şeyini söylemeye çalıştık. altı milyon T L bana göre bölgedeki rakamlara baktığımız zaman, konumu incelediğimiz zaman gerçekten uygun bir rakamdır. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ufak bir pazarlığımız tabii ki de burada da mevcuttur. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.